Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte böyle öldürme öldürmeci bir tane oyun oynuyoruz Roblox'ta arkadaşlar. Oyun başladı arkadaşlar. Siz de like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen oynayalım.
Fidan niye söylemiyor ki?
Öldü.
Sıkıştırıyor bu gibi.
Arkadaşlar çok şey oluyorum. Lan.
Kötü karım ne bileyim bunu dinleyen neden yok ne bileyim ben o da.
Ah. Ah. Şimdi ikinci oyuna geçiyoruz sanırım arkadaşlar. Bıçak oyunu. Dövüşeceğiz.
Bir anda mı bayıldı?
Evet. Arkadaşlar insanları birazcık sinir edelim.
Evet.
Başladık. Arkadaşlar korku geliyor içime bir. Silah oyunu oynuyormuşuz.
Şeysin dedim şey olacak dedim o.
Hemen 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 hızlı. Oh, buna geldi. Kimi vuracak? Kimi vuruyor? Vurmadı kimseyi. Oha. Ben de seni vuracağım oğlum. Kız artistleniyor. O da vurdu. Acaba en iyi oynayan kim lan? Onu bulalım. Hadi bana gel. Öldüm. Lütfen beni vurma. Lütfen beni vurma. Oh, beni vurmadı. Bana gelecek büyük ihtimal. Öl kardeşim. Beni vurmadı. Ben de seni vurdum ama. Aha. Sona kalıyoruz arkadaşlar. Öldüm ama bu sefer ben öldüm ya. Bu sefer ben öldüm arkadaşlar. Hissettim. Hissettim. Onu buldu. Nasıl o winner ya? Winner'ın ben olmam gerekiyor. Winner ben olmam gerekiyor. Allah Allah ya. Oo. Arkadaşlar bunu da sinirledim. Hmm. Oo, dövüş, bunu hiç sevmiyorum. Bunu hiç sevmiyorum arkadaşlar. Bunu hiç sevmiyorum. Bunu hiç sevmiyorum.
Bıçak atıyor lan. Boş boşuna bıçak atıyorsunuz kardeşim ya. Git kes.
Yani Mert'in hali de bir şey yapmamız lazım Ayşe teyze.
Kim geliyor kim? Aha kesti.
Çay var. Dur ben sana bir çay koyayım. Yok yok. Sen otur, ben getiririm çayları.
Fik. Aha. Dövüşüyor lan. Onu kesti.
Benim yüzümden.
Kim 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 kim?
Kolaydı da o Adnan'la evlen demese.
O.
Ne senin yüzünden oldu Ayşe? Bardakların yerini sormak için.
Nasıl beni kesti ya?
Bırak şimdi çayımı.
Oğlum ben onu vurmadım arkadaşlar. Onu ben vurdum. Nasıl ben ölüyor lan? Onu ben buldum arkadaşlar. Ben vurdum.
Vazgeçtin. Niye bu adamla evlendi Ayşe teyze?
Ya, oyun şey yapıyor ya.
Ya kızın içeride perişan Asya neden Adnan'la evlendi Ayşe teyze, söyler misin bana artık?
Ölüme bak. Aga be. Burada duruyor. Aga ya.
Mert'i kurtarmak için. Mert'i kurtarmak için mi? Ya bunun ne alakası var?
Yanımda da kim gelmiş? S T Y Devil. Aha gitti benimki. Çürüdü. Çürüdü. Tam ne? Merhaba. Bunu da sinir edeceğim. Şu kızı sinir edelim. Ne yapmış lan bu? Birisini de kim vuracak arkadaşlar? Ya şu kızı. Telefon takmış kafaya, deli ya. Oha battı. Ah battı. Şey battı. Havasındaki Zulo götüme battı. Bomba. Başlıyoruz arkadaşlar. Bu kim ya? Bu oyunu iyi biliyordu büyük ihtimalle arkadaşlar.
Burak'ı sen parka götürdün. Ama aması maması yok. Burak senin gözetimin altındayken bayıldı.
Oh ne biçim kesti.
Ne dediğinizin farkında mısınız? Ben neden böyle bir şey yapayım?
Çok güzel kesti.
Böyle asi olmaya devam edersen kendini kapının önünde. Söylediklerimi harfi harfine
Dövüşüyor lan.
Bir daha Burak'ı göremezsin. Seni sadece kovmakla bırakmam. Başına bela cehennemin olur filan.
Hadi hadi. Şu Mipiri Selen diyor. Kesti.
Bir yola girdi. Sen de görmüşsün.
Bana gelecek.
Aslı sen gerçekten Mert'in Selma'yı sevdiğine inanıyor musun ya? Görmedin mi ya? Birlikte alışverişe çıkmalar, yüzük bakmalar. Bunlar da
Aa, benim başlığın aynısı.
Ya kızım, bir saçmalama Allah aşkına ya. Sen işin kolayına kaçıyorsun bak. Bazen hiçbir şey göründüğü gibi değildir aslında. Şu ablanın Evin içinde böyle bir tek gibi geziyor.
Devam ediyor. Bul. Evet.
Asya,
Herkesi kesmeyi düşünüyor herhalde bu.
Bırak bu yatırmaları, bu dövünmeleri, ne olur ya. At artık şu üstündeki ölü toprağını. Kızım, senin artık hayatına
İkisi dövüşüyor. O kesti. Yenileceğiz arkadaşlar ya. Biz geldik.
Hayat ne garip değil mi Mert? Nasıl yani usta? Ben her şey için geç kaldığımı düşünürken hayat karşıma Selma'yı çıkardı. Senelerce ben habersiz.
Ne oldu şimdi?
Ama şimdi kavuştuk birbirimize. Eğer yanlış anlamazsan sana bir şey soracağım. Sen Selma ile evlenme konusunda emin misin?
Arkadaşlar kesti ya. Olmuyor ya. Oynayamıyoruz. Olmuyor. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
İşaret ediyorsa bu evlilik.